Bugün YouTube kanalımızda sizlerle sefkedi bostan otundan ak kız, sarı kız, mübarek otu gibi, deve dikeni gibi isimleri olan sefkedi bostan otunun faydalarından bahsedeceğiz. Şevketi bostanın yararlarından bahsedeceğiz. Sefkedi bostan otuna sefkedi bostan denmesinin sebebi bu bitkinin kökleri tıpkı bir havuç gibi olmasından dolayı taze iken kökleri İç Anadolu bölgesinde, Ege bölgesinde toplanarak yemekleri, çeşitli yemekleri yapılmaktadır. Etli yemekleri yapılmaktadır. Ancak sefkedi bostan yemek tarifini bilmediğimiz için YouTube'daki diğer arkadaşların videosundan nasıl yapıldığına dair videolar vardır. Sefkedi bostan otunun faydaları: bir mide dostu olan sefkedi bostan otu mide ağrılarında, her türlü mide gaz sıkışmalarında kullanılmaktadır. Bir böbreklerdeki kum ve taşları da düşürücü özelliği olan sefkedi bostan otunun atası kenger bitkisidir ve sefkedi bostan otunun da bu türleri de vardır. Hemoroid basur tedavisinde kullanılan sefkedi bostan otunun cilt sağlığında haricinde kullanılmaktadır. Cilt sağlığına da faydaları vardır. Böbreklerdeki her çeşit kum ve taşları düşüren bir kum ve taş düşürücü olan sefkedi bostan otu mide bağırsak salgılarını, safra kesesi salgılarını arttırarak mide ve bağırsakların daha hızlı çalışmasını sağlamaktadır. Mide ağrılarını gidermektedir. Haricen hemoroid ve basur tedavisinde kullanılmaktadır. İdrar söktürücü özelliği olan sefkedi bostan otunun vücuttaki fazla suyu dışarı atarak ödemleri çözmektedir. Çok besleyici bir özelliği de olan sefkedi bostan otunun zayıflamada da rolü olduğu düşünülmektedir. Böbreklerdeki kum ve taşları eriterek yok eden, düşüren sefkedi bostan otu tüm karaciğer hastalıklarında, tüm kenger soyundan gelen dikenli bitkiler familyası karaciğer hastalıklarında, karaciğer iltihaplanmalarında oldukça faydalı olmaktadır. Soğuk algınlığı ve gripal enfeksiyonlara karşı da faydalı olan sefkedi bostan otu Anadolu'da şifalı bitkilerden biri olmaktadır.
Kurak iklim koşullarına çabucak adapte olan, iyi uyum sağlayan sefkedi bostan otu doğal organik bir ağrı kesici olmaktadır. Tüm mide ve bağırsak ağrılarını, böbreklerdeki kum ve taşları da düşürerek, eritip düşürerek böbrek ağrılarını gidermektedir. İshal kesici olan sefkedi bostan otu yaralanmalarda, kazalarda kan damarlarını büzücü etkisi olduğundan yaralanmalarda kanamayı durdurucu özelliği vardır. Çok kuvvetli idrar söktürücü özelliği olan sefkedi bostan otu vücuttaki fazla suyu, ödemi dışarı atarak ve bu şekilde zayıflamaya da faydası olduğu düşünülmektedir. Karaciğer hastalıklarında, karaciğer iltihaplarında ve antitümör özelliği olan sefkedi bostan otu kanserli hücrelerin oluşumunu engellemektedir ve oluşan olası kanserli hücrelerin de büyüyerek koloniler haline ayrılarak çoğalmasını engellemektedir. Antiinflamatuar ağrı kesici özelliği olan, antitümör özelliği olan, taş düşürücü özelliği olan sefkedi bostan otunun pembe, sarı çiçekli, değişik organik çiçekli modelleri vardır. Bu bitkinin hem bu pembe nektarlı özündeki tohumları çay olarak yapılmaktadır. Hem de Manisa'da, İzmir gibi, Göller yöresi gibi bölgelerde sefkedi bostanın taze olduğu zamanlarda kökleri sökülerek topraktan bir hıyar görünümünde, havuç görünümünde olan sefkedi bostan otundan çeşitli yemekler, etli yemekler, yemek türleri yapılmaktadır. Ancak yemek yapmasından pek anlamadığımız için nasıl yapıldığına dair pek bir bilgimiz yok. Hoşça kalın.